Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber suyun yanındaki maddeye ısı vermesi deneyini yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir bardak su, iki tane limon, iki tane de poşet. Şimdi suyu poşetin içine koyuyoruz. Sonra limonu da onun yanına koyuyoruz. Sonra bunu böyle kaldırıyoruz. Sonra sadece limonu koyuyoruz. Sonra bunu dondurucuya koyup bir saat sonra görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün sabahki yaptığımız deneyi bakacağız. Bakalım nasıl olmuşlar. Bu e, suyun yanında olmayan limon. Gördüğünüz gibi sıkılmıyor. Şimdi suyun yanındaki limonu çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi sıkılıyor. Gördüğünüz gibi sıkıldı. Bir dahaki deneylerde görüşmek üzere.